Kuliste Şalala'nın <laughs> 3.
Şalala.
bölümüne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
O zaman ilk sorumu soruyorum. Hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Sahneye çıkmadan önce bir ritüeliniz var mı?
Benim paniğim var. Ben çok panik bir insan olduğum için ritüel yapabilecek kadar bir enerjim olmuyor. Genelde sürekli ortada koşan ben oluyorum. Sizin Baran'ın var.
Hı hı. Bir dakika.
Baran çöp poşeti de getirir.
<laughs>
Baran gerekirse diş macunu bile <laughs> getirir sahneye çıkmadan önce.
30 tane yedek tişört.
Biz Baran'ın kombinlerini puanlıyoruz.
Evet, ritüelimiz bu.
Sahne öncesi ritüelimiz o. Çünkü Baran tek kombinle gelmiyor hiçbir zaman.
Ayakkabı seçiyoruz.
Mesela Ankara'dan geldik bugün. Bayağı evimiz şurada yani ama bir valizle geldim ben. <laughs> Şaka değil, şurada.
Çorap seçtiriyor. Tişört olur, ayakkabı olur.
<laughs>
Hani tam bir bedelli askerliğe gidebilir.
Bir bedelli az gelir sanki.
Sıkıntı yaşamadan. 20 günü çıkarabilir yani valiz.
6 aylık giderim ya.
6 ay.
<laughs> 6 aylık var yani.
<laughs> Evhamlı bir şey olacak işte. Ya altıma işersem falan.
<laughs> Sahneye geldi.
Hani sahne öncesi.
Üst üste.
Boxer'lar, tişörtler.
Doğru.
Onları da çeşit çeşitli giyer, bize sunar, biz de puanlarız. Zaten sahne saati geliyor biz puanlayana kadar.
Sonra da pişman olurum. Hepsini çok getirdim. Ağır oldu diye.
<laughs>
Ama hiç son bulmuyor sanırım.
Yok, hayır. Devam edecek eminim yani.
Tamam, devam ediyorum.
Hı hı.
Ankara'da çok şaşırdığınız şeyler neler?
Ben Eskişehir'den geldiğim için siz hepiniz Ankara'da yaşıyordunuz değil mi?
Biz Ankaralıyız herhalde değil mi? Genelde.
Oo.
Yani doğma büyüme buradaydık.
Ne olabilir?
Tabii.
Çok çok fazla arabanın gidebileceği büyük geniş yollar mesela.
Ben şeye çok şaşırmıştım ya. Lise sondayken Kızılay'da o Ankara'nın bitki örtüsü denilen kartların nasıl atıldığını gördüm.
Doğru.
Sabahın 5'inde biri atıyordu.
Sıhhiye'de falan görürsün hala.
Çok düzenli bir şekilde metronom gibi atıyordu adam.
Evet evet.
Tak tak tak.
Amy Winehouse fotoğrafının altında böyle Arzu yazıyor falan.
Cüzdan cebinden.
Doğru.
Cüzdan cebinden bir de böyle çaktırmadan bırakıyordu böyle.
Bir numara var.
Tamam.
<laughs>
Bu ekip bir korku filminde olsaydı ilk kim ölürdü?
Yani gözlüklü ben olduğum için belki olabilir ama.
Ben de gözlüklüyüm abi.
Muhtemelen.
Ama <laughs> çok iyi.
Sen
Wow!
Bravo.
Beni ittiler abi.
Nasıl astrolist sonra girerler olsun.
herhalde.
Abi biri ittirdi mi seni kapıdan böyle?
Bugün Eren söylüyormuş.
Ben 10 kişi falan ittirdi.
<laughs> Şöyle kafadan fırlatmış gibi.
Biraz
<laughs>
Koşarak.
ittiler.
Geç kaldım falan.
Olur.
Bu ekip bir korku filminde olsaydı ilk kim ölürdü?
İlk dönem
Vallahi gözlüklü ve şişman yok ama gözlüklüler var aramızda. <laughs>
Böyle bir olay mı?
Ya ama Baran çok evhamlı ya. Hani evhamlıyı
Ben
Bence Baran.
Baran net ölürdü ya.
bulur ya böyle kötü.
evet çok
Hani
Baran'a bir
Bence de Baran ya.
hazırlanırdım.
gözlük verin.
Bak çok hazırlanırdım. Böyle hiç olmadık boktan bir şekilde ölürdüm.
Evet.
Kesin.
evet.
Her şey hazır olup sonra bir anda beklenmedik yerde fırlar.
Aynen.
Panikle belki bir, değil mi?
Evet.
Kurban olabilirdin yani panikle.
Kendi kurduğum makinalı tüfek tarafından.
<laughs> Yani
Cevabımız belli.
Aha.
cevabımız belli.
Baran.
Ben ölürüm.
Tamam, Baran'ı elediğimize göre.
Evet, Imposter.
Ben mi? <laughs>
Biranın yanında pasta yenir.
Onu siz söyleyin, ben çok kutsal
Ben yemem ya. Çok kötü.
Ben de yemem.
Pasta olmaz ya bir ay ya.
Pasta olmaz.
Olmaz ya.
Patates falan olur ya.
Olmaz.
Tuzlu bir şey.
Poğaça olur ama. <laughs> Pasta olmaz.
Nutella ile ezine peyniri çok iyi gidiyor ama birayla pasta olmaz.
Yok ya, onu da yapmadım da.
Ezine peyniri.
Yok, bayağı iyi.
Poğaça filan, hani çubuk kraker
Nutella.
Bayağı iyi.
poğaça yenir. Hani bastırsın diye ama yok, pastayı bilemedim abi.
<clears throat> Ben
Pasta.
Aspava bir janrı olsaydı hangisi olurdu?
Arabesk değil mi ya? O iç mimari.
Fusion her şey var.
O da olabilir.
Psychedelic arabesk funk.
Psychedelic arabesk falan.
<laughs> Yani öyle bir şey herhalde.
Çok güzel.
Bir fusion.
Arada da metal oluyor falan.
Ama genelde biraz daha doğu bazlı bir müzik.
Evet.
Biraz daha oryantal bir kafa.
Fusion ama böyle kendini geliştirmiş İranlı bir grup gibi falan.
Etnik değil ama yani.
Sorry.
Ya gelen şeyleri düşünüyorum. Ne bileyim, çiğ köfte geliyor, salata geliyor. Bir mantar bazen közlüyorlar.
Mesela hiç
Değil mi?
Patates.
Çok, çok
Aspava'da yengeç yemiyorsun.
Patates kızartması.
modernmiş. Ona hiç ait olmadı.
Burada en böyle Amerikan batı şeyi bence patates kızartması abi.
Tereyağlı patatesler.
O da Fransız zaten.
Diğerleri şey abi, daha doğu. Böyle döner möner.
Tabii.
İç mimarisi tam bir arabesk değil mi böyle?
Şu gömlekten giyiyor abiler.
Evet.
Evet.
Aynen.
Aynen.
Fantezi müzik olsun.
<laughs> Aralarında duruyor. Fantazi.
Fantezi müzik.
Olmasaydı da olurdu dediğiniz janra, müzisyen var mı?
Oo, sen deme.
Çok zor.
Of.
Ünlüler sussun.
Çok zor bir soru.
Ben söylüyorum yapayım.
<laughs> Ben konuşmayayım.
Ben Baran konuşmasını.
İleride çok...
<laughs>
Baran mesela rap hiç sevmez. Bence çok net konuşabilirsin.
Rap ama beni linçleyecekler.
Yok olsun, ben linçlenmeyeyim.
Kim bilir ama kim linçleyecek?
<laughs> Kim
Sen linçlenebilirsin.
Beni kim dinliyor?
linçleyecek diyor.
Linç, okey. Rap asla sevmem. Arabesk nefret ederim. Türkü de sevmem.
Nasıl yani?
Sorry. Sivaslı olarak hiç türkü sevmem.
Ya.
Ama Eminem severim ya.
Ben her şeyi dinliyorum ya.
Çünkü şarkı sözü niyetine pır tık falan deyince hitap etmiyor.
Ya ben müziği tarzlara bölmüyorum ya. Daha ritmik müzikler de dinliyorum, rap gibi. Şu Anderson .Paak falan seviyorum mesela.
Ha ama o rap sayılır mı mesela?
O da rap gibi mesela. Hani çok ciddi bir melodik düzen yok.
R&B ya o.
R&B tarzında falan. Ya da bazen Türkçe rapten de falan çocukluğumuzda Ceza da dinlerdik.
Çok elitist oldu hocam.
Her müziğin, her janrın kötü Temsilcileri var yani.
Vardır.
Evet.
Hani mesela Büyük Ev Ablukada'nın şu Fırtınayt albümünde
Var. Ben metal bilmiyorum.
Ha.
Ezel'le de parçası vardı. Rap parçası da vardı.
Evet var.
Şimdi janra kalmadı ki abi.
Doğru. Çok politik cevap veririm ben buna.
Kalmadı ki abi.
Kaçarım biraz. Herkesi çok seviyorum.
Tarkan'ın Ölürüm Sanası'nda distortion gitar var hocam.
<laughs> Şarkı söylüyor.
Evet, metal mi?
<laughs>
Öldürüm sana bir metal midir? <laughs>
Orta Çağ Avrupa'sında yaşıyor olsaydınız ve cadı ilan edilseydiniz nedeni ne
Oo.
Oh, zor bir soruymuş ya.
Çok zor bir
Çok
Ben
soru bu.
zor bir soru.
kolonyayı bulmuş olurdum herkes.
Cadılar sevilmeyen
Büyü falan zannederlerdi.
Baran çok temiz olduğu için bence
karakterler.
Evet.
insanların bu rahat yaşantısına aykırı çıktığı için falan
Korkuturdu.
Evet. Ben şey derdim ya, hiç hijyenik değil o kaşık aynı şeyi yiyorsun.
cadı ilan edildim.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten Baran cadı olurdu yine ya.
Evet.
Evet.
Niye biliyor musun? Ben bu cadıların nasıl çıktığıyla ilgili bir şey okumuştum. Bu abi
Merak ediyorum şu an.
<laughs>
fareler çok ciddi hastalık yayıyormuş ya. Kedi besleyen kadınlar varmış orta çağda. Şimdi de var ya biraz kedi seven kadınlar. Abi kedi fareyi yiyormuş, öldürüyormuş, tamam mı?
Kedi var.
Bunlar hasta olmuyormuş. Bunlar da böyle bir lan ben hasta olmuyorum, milleti düdükleyeyim bari diye falan. Cadıyım ben falan filan ayak yapıyormuş böyle. Hani cadı ilan ediliyormuş ya da. Hani hasta olmuyor bu falan gibisinden.
Çirkin
Valla olay buymuş yani. Kara kedi muhabbeti falan oradan geliyor.
Bana.
Bak titizlikten.
Konu.
Konu bana nasıl gelecek?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ayça Özefe neden cadı oldu?
Ben ama onu siz söyleyin mesela, neden olurdum sizce?
Çok cover çıkardığı için.
<laughs> Ya.
Mantıklı olduğum için olurdum büyük ihtimal. Aşırı mantıktan dolayı beni cadı ilan ederlerdi.
Ben bilemedim ya. Cadı kendimi şey yapamadım.
<laughs> Yakıştıramadım.
Cadılık ne haşa.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Cadı.
<laughs>
Çok entel.
Bazen çok söyleniyorum böyle. Ondan ilan edebilirlerdi beni.
Evham sende de var.
Evhamlık bende de vardı. Söyleniyorum ben böyle.
Evet, sen böyle.
Niye burası soğuk ya?
Evet.
Lanet olsun falan diye.
Doğru.
Söyleniyorum ben. Çok söyleniyorum ben.
Söylenmek.
Belim ağrıyor, sırtım.
Söylendiniz.
Beni de siz söyleyin. Kapıdan böyle daldığım için falan olabilir mesela.
Geç kaldım.
Eren
<laughs> Geç kaldığım için olabilir.
Evet.
klasik müzik çaldığı için belki.
Kiliseyi kaçırdın.
Klasik efendim?
Kiliseyi kaçırdım. 1300'lerdeyiz. Evet gitti asarlar.
Ne?
Doğru evet.
Ha.
Kilise kilise.
Lise.
Pazar günü gitti. Bak bugün de pazar.
Ha, evet.
Geçmiş olsun.
Cehenneme düşecek olsanız orada bulunan insanlardan ilk kimin yanına gidersiniz? Neden?
Oo, birisi olacak.
<laughs>
Kesin cehennemlik diyeceğim ve yanına gideceğim.
Ama cehennemlik diyeceğiz birine bir de. O bak o da kötü.
Vay.
Abi kolay var ya 3-5 isim de.
Kim?
Kim?
Adolf.
<laughs> Niye yanına gidiyorsun?
Herkes onu söylüyor ya.
Evet.
Değil mi?
Evet.
İlk akla o geliyor kötücül.
İlk akla o geliyor.
Ama bir şey değil mi? Büyük İskender de zamanında bir sürü adam katletmiş. Mesela şimdi savaş kahramanı görülüyor.
Mesela Bob Marley cehennemlik midir abi?
Bence Allah'a göre öyledir herhalde yani.
Hani yani şimdi <laughs> yani Bob Marley'e gitmek
Kime
Kime göre kime?
isterdim hocam nasılsın falan diye.
Cehennem. Ben böyle çok büyük büyük rockstarları falan vardır ya.
Bilemedim ki yani.
Abi nasıl yaşadınız falan demeye kim? Mesela Freddie Mercury falan bence cehennem.
Ha, bir yakıştıramıyorsun bir anda.
Kesin hatta cehennem. Şu an düşündüm de. <laughs> Bayağı cehennemdedir o herhalde.
<laughs>
Ya bunun sonu hiç iyi yere gitmiyor bence.
<laughs> Ama çok da yaklaşmak istemem ya.
Abi.
Kimse bilemez.
Kimse bilmez, kimse bilmez.
Şey olmaz mıydı mesela hani aa şu ünlü kesin buradadır bir gideyim de fotoğraf çekineyim falan gibi böyle bir.
Vefat etmiş ünlüleri kafama getiremiyorum şu an mesela. Vefat etmiş ünlü sayın ha Michael Jackson mesela.
Michael Jackson abi mesela o davalar var ya şu an.
Evet.
Oğlum Allah şirk koşmuş adam.
Oyuncu falan olsa ya.
Kesin cehennem. Adam ten rengini bile değiştirdi abi.
Hakikaten ben de sonra.
Şirk koştu.
Aa, evet.
Doğru.
Evet, gidilebilirdi,
<laughs>
Bir de pedofili falan.
gidilebilir.
Tatsız.
Evet evet bir de böyle
Ama gider misin yanına şimdi onları bilince?
O gizemli olaylar falan vardı ya.
Bir konuşmak isterdim abi.
Ben şeye giderdim.
Çok iyi yani.
Eski Amerikan başkanlarının yanına giderdim abi mesela.
Hepsi cehennem gibi.
Roosevelt'in yanına giderdim.
Hepsi cehennemlik mi?
Ya
Abi Roosevelt'e giderdim ya. UFO var mı falan derdim böyle.
ya da mesela Bin Laden, Saddam Hüseyin falan. Bunlar şimdi cehennem yani.
O ne diyeceksin ama o filan filan.
Saddam Hüseyin.
Abi seni kim fonluyordu?
Sizce Beethoven bugün yaşasa hangi janrada müzik yapardı veya dinlerdi?
Beethoven erkenden.
Popüler kültürün kölesi
Ama sen çok iyi cevap verirsin.
Bu soru bana yönlendirilmeli aslında, evet.
olurdu. Net popüler kültürün
Evet.
Evet.
kölesi.
Ama evet abi, popüler kültürün kölesi olurdu.
Rap yapardı
Direkt.
Olur muydu be?
deli gibi. <laughs>
Rap falan da yapmazdı canım. Olurdu ya kesin.
Bence
Çünkü
Yalın oluyormuş. <laughs>
aynen.
o dönemde de farklı bir şey yapmamış. O dönemde de o döneme göre bir şey müzik yapmış ya. O yüzden bu dönemde de bu döneme göre müzik yapardı.
Beethoven çok erken öldü değil mi?
O Mozart.
29 mu? Ha, Mozart mı?
Mozart kulağa yakın.
Pardon.
34'te mi ne öldü?
Pardon. Beethoven
Keselim.
Beethoven bayağı 50-60 sağır falan oldu falan.
Buraları keselim.
cahilliğimin çıktığı nokta. Mesela ki Fedon olurdu 50-60'a
Fazla.
Progresif rock falan da yapabilirdi ya hocam.
kadar. Ha?
Progresif rock böyle mesela. Dream Theater falan yapıyor.
Ya yok ya.
Yapar mıydı?
Onu Paganini falan yap.
Paganini.
Popçu olurdu ya da şey olur, rapçi
Dön.
Bence de popçu
olurdu herhalde. Öyle mi?
Bence de.
olurdu. Edis olurdu.
Çok, çok fazla popçu yok mu ya? Ne popçusu? Farklı bir şey olurdu bence.
Mesela Beethoven'ı düşün. Yanıma yanıma falan.
Deniz Şantar olabilirdi çalıp söyleyen.
Olabilir.
Hani da düğünlerde falan.
Ferdi Özbeğen.
Şey neydi?
<laughs> Gündüzüm.
Şey çalan neydi? Şu adam neydi? Çalıyor. Klavye.
Deli Vahit.
Deli Vahit.
<laughs> Deli Vahit oluyor.
Deli Vahit tarz.
O kadar da değil. Ama Moonlight çalıyor arkadan.
Kulak, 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 kulak. Evet. Deli Vahit diyorum.
Deli Vahit oluyormuş.
Favori çorbanız ve çorbacınız hangisi?
Oo.
Oo.
Benim
Devriz, mercimek, ortaya
Devrez net.
Devrez
Devrez ya.
salata.
çok kötü bu arada ya.
Net devrez.
Her şeye aykırı.
Geçen.
Her şeye aykırı olacak.
Temiz mi değil?
Temiz değil oğlum.
Ne ister?
Baran o yüzden mi?
Tahta kaşıkla yiyorsun ya.
Temiz ben. Tahta kaşık, evet.
Ne kadar bir şey de tahta kaşık ne kadar temizlenmiş olabilir?
Tahta kaşığı kesin yıkamıyorlar bu arada.
Yıkanmıyor. Bir yalıyordur böyle geri koyuyordur masaya muhtemelen.
Oğlum bakteriler sıcakta
Belki lezzeti oradadır.
Kalsın. Ben istemiyorum o
ölmüyor mu?
Onun ustası da
lezzeti yani.
Şey bu arada, devre sevmeyen herkes Etlik Hasan Usta seviyor.
gizli tarif.
Doğru mu bu?
Ben etliye hiç gitmedim.
Evde yediği çorba bence fırın.
Hasan Usta
One eternity later.
Bu da güzel.
Teşekkürler.
ben evde annemin çorbasını seviyorum.
Ulus'ta falan kelle paça içeceksin mesela. O da iyidir.
<laughs> Ya Baran ya.
Ulus'ta.
Temiz temiz.
İnanılmaz bir insan.
<laughs>
Ağlatırken güldüren bir şarkı önerisi verir misin?
15'li 15'li.
Evet çok tam tersi.
Kızların gözü yaşlı. Abi
Abi bayağı şehit
Ya of ya.
Çok eğlenceli
büyük tezat o
şarkısı ha.
çalıyormuş o şarkıyı ya.
yani. 15 yaşında askere gidenlere yazılmış bir şey.
Bayağı 10 ve böyle falan.
Düğünlerde göbek atıyorsun ya, o mevzu var.
Evet çok saçma.
Evet.
Gerçekten o olabilir.
Güldürürken ağlatana tam uygun.
Düğünlerde çalan çoğu şarkılar çok freak show bu arada. Sözlerine dikkat ettiniz mi?
Lan hey 15'li 15'li kızların gözü yaşlı.
Doğru aslında.
Sen göbek atıyorsun hacı. Olabilir.
Serdar Ortaç şarkıları diyorum ben de Türkçe olarak.
Nefes.
Doğru.
Aa,
Olabilir.
Nefes albümü.
dansöz. Dansöz diyorum.
Bak o da uyar yani.
Evet.
Binlerce dansöz var. Kalbini kırdım diyor.
Ama arkada çok eğlenceli bir ritim var.
Evet. Doğru. Bunu çok iyi yapıyor.
Eller havaya, we don't need no.
Kumarhanede slot makinesi sesleri diyorsun.
<laughs>
Bugüne kadar gördüğünüz en komik Wi-Fi ismi neydi?
Benim iki tane var. Evde Paşa Torunu diye bir Wi-Fi. Paşa Torunu.
Evde paşa sorunu.
Kim o? Alt komşu.
Alt komşum artık üstü Paşa Torunu. Ofisteki de Ebeninki diye bir Wi-Fi ismi var.
Çok iyi. Ben hep öyle yaparım.
<laughs> İyiymiş.
Benim yok.
Ne kadar düz bir insanım ya. Verecek böyle ilginç bir cevabım yok.
Benim de yok ha. Bu çok ilginç bir soru.
Benim de yok ya.
Yok. Mobil veri kullanıyorum ben genelde.
Aynen ilginç bir soru.
Öyle diyebilirim belki.
Evet, çekmiyor bizim evde zaten.
Olmuyor.
Olmasaydı da olurdu dediğiniz bir yemek var mı?
Kereviz,
Var ya.
Sebze
Evet abi
enginar filan.
yemekleri
Kereviz ya.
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 Of,
Kereviz bence,
Kereviz mesela.
kereviz bence de.
kereviz patates gibi aynı zamanda ama değil, kokuyor.
İlk kez bir ortak fikrimiz oldu.
Kereviz mesela.
Bir de o hissiyat ay.
Ağır kereviz.
Pırasa ve kereviz diyebilirim.
Ya pırasa çok güzel. Güzel yapıldığı zaman pırasa çok güzel.
Enginar da çok kötü ya. Nokta nokta
Bak
Enginar da olabilir.
böyle.
enginar da güzel.
Hı?
Nokta noktasını ayıklayacaksın. Öyle yemeyeceksin onu.
Ya evet, portakallı filan
Güzel
Tamam.
oluyor. Fena olmuyor.
portakal ama kereviz kokuyor.
Kereviz bir yani 20 sene yemesem aklıma gelmez herhalde ya.
Benim de patates
Benim
Yani.
bence.
Patates değil ya.
Ne patates mi?
Patates gibi. Kereviz patates
Mek.
Ha pardon, bir an patatesi gömüyor zannettim
gibi.
Yok,
de.
Ben de öyle
Hayır,
patatesi gömdürme.
Oo.
patates.
Patates o.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Patates lobisi. <laughs>
Evet.
Soruya kereviz diyor.
Ortak.
Komik olmuyor.
gerçek biz.
Kereviz.
Kereviz falan.
Aa.
O zaman teşekkür ediyoruz.
<laughs> Sahnede böyle çıkıyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs>
Ben nereye? Ha, oraya da
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
bakıyor. Biz teşekkür ederiz.
Evet.
Aa evet.
Ne sırayla gidelim.
<laughs>
Şöyle halk selamlıyor.
Evet, şöyle
Yap.
Ben sadece şunu dedim ama olsun.
Teşekkürler.
Hadi gidelim çalalım.
Şey ha.
Biz teşekkür ederiz.
Cümleyi böldüm.
Şunu dedim sadece.
Ey daha varmış ya. Time
Heim Production.
Prime Production.
Production.